Ankara'daki bir kedi hastanesine gideceğiz şimdi de. Stres sorunu olan kediler piyanoyla tedavi ediliyor. Hastalıkları da bu sayede iyileşiyor.
Ya da agresif olanlar reaksiyon gösterir diye düşündük.
Ama düşündüğü gibi olmadı. Kediler piyanoyu çok sevdi.
Hepsinde böyle bir rahatlama, gevşeme gözlemledik.
Ankara'daki bu hayvan hastanesi diğer hayvan hastanelerinden oldukça farklı. Çünkü içeriye girdiğinizde sizleri büyük bir piyano karşılıyor. Aynı zamanda dinleyicisi ise kediler.
Kediler için motivasyon kaynağı oldu.
Klinikteki bu piyanonun ilham kaynağı ise inekler.
Süt ineklerinde süt verimlerinin arttığı gözlenmiş. Müziğin iyileştirici gücü hep kullanılmış. Onun için biz de hayata geçirdik.
Bu iyileştirici güç tıpkı insanlar gibi kedileri de tedavi ediyor.
Müziğin etkisi stresi azaltma, olumlu etkilerini gördük.
Kanal D Haber o tedavi sürecine tanıklık etti.
Kliniğin en haylaz ve en agresif kedisi Ezo yanımızda şimdi. Onun en sevdiği şarkıyı çalacağız. Bakalım ne tepki verecek.
İşte bu sakinlik, stresten uzak bu anlar veteriner Tarkan Özçetin'e göre kedileri hastalıklardan da uzak tutuyor. Hatta var olanlarına da iyi geliyor.